Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu oyunu oynayacağız. Adı Sesleri Yakala. Şöyle açayım. Buradan. Böyle.
Hmm.
Oo.
Ha, bir sürü bardak çıktı.
Bir sürü.
Şöyle alayım ben kutuya. Al kutuyu anneciğim.
Altlarında da şöyle kaydırmaz şeyleri var, görüyor musun
Evet.
Evet.
Tuğberk? Yapışsın diye. Kaç tane bardak varmış Tuğberk, saydın mı?
Hmm.
Bakayım.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
on dokuz.
on dokuz tane. Şimdi Tuğberk, bu oyunun nasıl oynandığını biliyor musun?
on dokuz tane bardağımız var. Hayır.
Şimdi bu oyun nasıl oyun biliyor musun Tuğberk? on dokuz tane bardak var. Bu on dokuz bardaktan bir tanesi uymuyor. Geri kalan hepsinin eşi var.
Hmm.
Şimdi elimizle herhangi bir bardağa dokunduğumuz zaman o bardağı elimize aldıktan sonra sesini dinliyoruz ve koyuyoruz önümüze. Ondan sonra o bardağın eşini bulmaya çalışıyoruz.
Hepsini deneyebiliyor muyuz peki?
Evet. Hepsi istediğin kadar deneyebiliyorsun ama mesela şu, şu bardağı aldın Tuğberk, tamam mı?
Hmm.
Şu sesi duyduktan sonra bunu önüne koyuyorsun. Bu, bu bardaklardan artık istediğin kadar deneyip onun eşini bulmaya çalışabilirsin. Bulduktan sonra böyle önüne koyacaksın Tuğberk eşleştirdiklerini. En son eşleştirdiklerimize bakacağız. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Altlarında bunların şekiller var. O şekillerle e, kim daha fazla eşleştirmişse her eşleştirmeye beş puan.
Tamam. Ben bir tane seçeyim.
Hazır mıyız?
Hazır mısın babacığım?
Hazır mıyız? <laughs> Hadi bakalım.
Ben hazırım. Ben
Favori kim favori? Önce bir onu belirleyelim.
ben
Sen misin?
Tuğberk, heh.
Tamam, aldım bakalım.
şunu aldım.
Altına bakmıyoruz ama.
Tamam.
Hmm. Emin misin?
Eşleştirdin değil mi?
<laughs>
Mesela eşleştirdiğini şöyle koy babacığım. Artık bakmıyoruz. Onlar bir sırada dursun öyle.
Sıra bende mi?
Şunu.
Evet, sıra sende.
Hmm. Bunu aldım. İyi bakayım. Benziyor. Hepsi bana <laughs> benziyor gibi geldi. Aa, çok benziyor Tuğberk.
Sesler birbirine çok benziyor.
Bu değil. Bu da değil. Vallahi bu çok benzeyen ses var da. Hiç emin değilim. Şunu alıyorum ya.
Ortayı hiç denemedim.
Tamam. Ben de şunu aldım.
Baba hiç bilmeyeni aldıysan yandım.
Evet.
<laughs> Emin misin? Çok benziyorlar.
Evet, ben de bunu aldım. Şöyle koydum ben de.
Şunu aldım ben de.
Al o zaman sağ ol.
Abo.
<laughs> Hadi bakalım. Aslında senin şu an seçtiğin çok kolay.
Evet.
Çizgi ses.
Evet, buydu ama.
Evet.
Şimdi çünkü o, o şey de uymayandı galiba.
<laughs> Bakalım. Bakalım. Koy onları da bir kenara.
Şimdi onları da koy babacığım.
Ama karıştırma.
Evet. Biraz yanaştırabilirsin. Şöyle iyice. Şu ilk sıra ilk çektiğin şunlar öyle.
Hı.
Benim de böyle. Burada. Sıra annen de.
Evet. Şunu alayım bakayım. Hmm, Tamam. Bakayım.
Oha, o benimdi.
Öyle mi?
O ikisinden biri benimdi.
Vallahi bence yanlış çeksek, seçtik gibi geliyor bana ama.
Bana da. Biri yanlış yaptığı için herkes yanlış yapacak baba.
Allah, ay çok zormuş bu ya.
Olabilir, bakacağız.
Alıyorum.
Evet.
O olabilir.
<laughs>
Hepsi olabilir.
Aynen, hepsi çok benziyor.
Şunu doğru eşleştirdim ve şunu yanlış eşleştirdim.
Evet, olabilir. Ben ikisini de yanlış olabilir Tuğberk. Hiç emin değilim.
Ben de şunu aldım ama yani yani çok
Emin değilsin sen de.
Şunu aldım.
tamam.
Çok benziyordu.
Benziyorlar ki.
Acayip benziyordu, bunlar doğru. Anne.
Uh diyorum.
Yani onunla o olur mu? Bilerek bir bilerek yaptın ki.
Karışma benim seçimlerime. Niye? Hiç bilerek yapmadım.
Evet, ben de bunu aldım. Bir tane boşta kaldı şimdi.
Ne oluyor bir tane boşluk.
Şimdi nasıl bakıyoruz biliyor musun?
Herkes nasıl
Önce
Tuğberk bekle.
yapacak?
önce sen bak, hayır içini açmayacağız babacığım.
İçini mi açacağız şöyle?
Bunların altında şekiller var. O şekiller birbirine eşleşiyor mu ona bakacağız.
Ha.
İlk ben bakayım.
Hadi en öncekilere bak. Ondan sonra aynı mı değil mi koyalım.
Buraya getir. Göster ekranına.
Altlarını çevir babacığım.
Yok.
Getir bakalım. Buradan.
Bunda yok.
Nasıl ya?
Şekil yok mu?
Evet.
Hepsinde olması lazım. Yoksa belki de o eş.
Aa, bence bunlar eş.
Evet.
Tamam işte.
Eş.
Şekil olmaması. Tamam.
Ama o zaman ilki eş.
Tamam.
İkinciye bakıyorum.
Hadi bakalım.
Evet, ikinciye bakıyoruz.
İkincide biri el, biri böyle.
Değil.
Hemen bakalım.
Kaybettim.
Çünkü be- belliydi bir.
Bir tanesi üçgen değil mi babacığım?
Evet.
Şu an
Öteki tanesi de şöyle el işareti.
zaten Tuğberk anlamıştı onun olmadığını ya.
Hop. Ya bu da değil.
Aa, e sen
Onu da bir göster bakalım.
Çok benziyor bunlar ama.
bir tane bulmuşsun ama Tuğberk.
Evet.
Bir tane yıldız var. Gülen yıldız.
Bir de kuş.
Bir tanesi de kuş. Bu da uymadı.
Galiba ben bir taneyi bile eşleştirmemiş olabilirim yani.
Hadi bakalım.
Bakalım, heyecanlıyım.
Bakayım.
Aa, eşleştirmişim ilkini.
Nasıl?
Evet.
Bak.
Ha, tamam.
Hazır mısınız? <gasps> Bu olmadı. Kuş bana, bana gelmişti.
Getir.
O kuş bana gelecekti
<laughs>
Kuşla mektup.
işte.
Evet, olmadı. Bu da olmadı.
Onda neler var?
Annem benden.
Gülen yüz ve soluncan var.
Salyangoz.
Salyangoz kaldı.
Evet, şimdi sıra benimkilerde.
Ya.
Zaten şu,
Olmadı diyorsun.
evet, salyangoz. Annen tam en son aldığını ben söylemiştim.
Evet. <laughs>
Niye böyle bir şey yaptın diye. Şu salyangozu biliyorum o.
Tamam. Olmayanları buraya koyalım. Karışık poşete.
Niye? Bakayım. Olmayanlar mı? Bunlar
Gülen yüz.
Gülen yüz.
Gülen yüz de sen almışsın babacığım.
Gülen yüz ve üçgen. Evet.
benim olmayanlar bunlar. Olmayan.
Ha, Tuğberk baban hiç bulamamış.
Ben ben hiç bulamadım.
Tuğberk biz birer tane buldu.
Beşer puanınız var.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri tıklarsanız yeni video geldiğinde haberdar olursunuz. Bye.